Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Kur'an-ı Kerim'i doğru okuma derslerinin on yedinci bölümünde beraberiz. Arkadaşlar, derslere bir süre ara vermek zorunda kaldım. Ee, bazı sağlık nedenleri ve dahi hayatın akışında olan bazı şeylerden dolayı biraz ara verdik. Ama inşallah bugünden itibaren derslerimize devam ediyoruz. En son Kafirun suresinde kalmıştık. Normalde üç bölüm yapıyorduk dersimizi. Önce suremizi okuyacağımız makamdaki ilahi okuyup sonra sureyi o makamda okuyorduk. Sonra o surede dikkat edilmesi gereken ince noktalara, ayrıntılara değiniyorduk. Ve son olarak da yapmış olduğumuz makamın üzerinde duruyorduk. Artık dersimiz arkadaşlar beş bölümden olacak. iki bölüm daha ekledik. Bir tecvid tahlili, diğer bölüm ise her okuduğumuz sureyi aşırı şerif olarak okuyacağız. Bir dipnot daha, okuduğumuz sureleri artık tahkik, tedvir ve hadır usulü üçünü de okuyarak dersimize devam edeceğiz. Hem bu şekilde de üç usulü de okumayı öğrenmiş olacaksınız. Daha fazla gecikmeden dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, dersimizin birinci bölümündeyiz. İlahimizi okuyacağız. Hicaz bir ilahi. Hicaz eserlerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz ders çok kolay bir ilahi okumuştuk. Beraber terennüm etmiştik. Bu ders biraz zorlaştıralım işi dedim ve o yüzden Ey Garip Bülbül Diyarın Kandedir ilahisini beraberce okuyacağız. İlahi biraz incelik isteyen, çok dinlenilmesi gereken bir ilahi. O yüzden biraz vakit ayıralım ve eğer öğrenmek istiyorsak, Hicaz makamına iyicene vakıf olmak istiyorsak Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la ana abidun ma abedtum. Ve la entum abidun ma a'bud. Lekum dinukum veliye din. Allahu Ekber. Lekum dinukum veliye dinillahu Ekber. Kul ya eyyuhel kafirun.
La a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'budu ve la ana abidun ma abadtum ve la entum abidun ma a'budu lekum dinukum veliyedin. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'budu ve la ana abidun ma abadtum ve la entum abidun ma a'budu lekum dinukum veliyedin. Evet arkadaşlar, suremizi üç usulde de okumuş olduk. Tahkik, tedvir ve hadır olmak üzere. Bunları beynimize, dimağımıza yerleştirelim. Bazı uzatmaları kısalttık. Onların sebebini de birazdan söyleyeceğim. Arkadaşlar dersimizin ikinci bölümünde e, suremizdeki dikkat etmemiz gereken noktaları beraberce inceleyeceğiz. Eûzü derken her zaman söylüyoruz ama yine söyleyeceğiz. Çünkü et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen demiş büyüklerimiz. E, tekrar etmek güzeldir velev ki yüz seksen defa olsa ki e, bunlar önemli şeyler. Eûzü besmele çok önemli. E, çoğu zaman hata yapabiliyoruz. O yüzden tekrar etmekte fayda var. Eûzü. Arkadaşlar A sesiyle okumuyoruz. A'u yapmıyoruz. U vasat ince dediğimiz bir ses. Çok kalın olmasın. Zu değil zü. Zü sesi gelecek. Ee, ne çok kalın u ne de çok ince ü sesi. İkisinin ortasında Arapçadaki ötrenin sesini vereceğiz. Billahi lafzatullah ince olacak. Billahi mineş yapmayacağız. Billahi ayrı bir kelime, mineşşeytan ayrı bir kelime. Billahi mineş, orada hafif bir vurgu yapabiliriz demiştik. Mineşşe, şin yerinden çıksın. Dilimizin ortası üst damağa temas edecek.
Şeyta yapmayalım. Oradaki y'ye e, kalkale verir gibi, şiddet sıfatı verir gibi yapmayalım. Mineşşeyta, şeyta aksın biraz. Ta yerinden çıksın. Dil ucu ön diş kökünden. Nirra, ra aksın. Nirra gibi bir ses gelmeyecek. Nirra da olmayacak arkadaşlar. Ra'da rihvet sıfatı var biliyorsunuz. O yüzden ses kesilmeyecek. Nirra, cim, cim dilimizin ortası üst damağa temas edecek. Sondaki mimi belli edelim arkadaşlar. Cim, Bismillah derken B'yi güzel çıkaralım. Lafzatullah ince olsun. Hirrah. Oradaki ha'ya dikkat edelim arkadaşlar. Rah gibi olmasın. Çok kalın yapmayalım. Ma ince, ma yapmayalım. Nirra yine ra yerinden çıksın. Him derken ha yerinden çıkacak. Boğazın ortasından. Sonundaki mimi göstereceğiz arkadaşlar. Suremize başlayalım. Ul ya derken arkadaşlar ul dudaklar ileride, ya'ya geçince dudaklarımız geri gelecek. Ul ya, yani şu şekilde okumayacağız. Ul yapmayacağız. Ul ya dört elif. Tahkik okuyuşta öncelikle bunu söyleyelim. Tahkik okuyuşta dört elif. Ya eyyü. Arkadaşlar E harfi şiddetli bir harftir. Şiddet sıfatı vardır. O yüzden ya eyyü, eyyü gibi o harfin sıfatını silmeyelim. Kul ya eyyü. Elifi belli edelim. Eyyü derken dudaklarımız hemen ne yapıyor? İleri gidiyor. Dudak talimi. Eyyühel ke, bir elif uzattık. K yapmıyoruz. Firun. Arkadaşlar sükûn-u arız e, makablindeki harekeye matuftur. Yani makabli ötre ise dudaklarımız ileride olarak biter. Sükun olur ama kafirun demeyiz. Kafirun bitti. Dudaklar ileride olarak bitecek. Şimdi tahkik okuyuşta dört elif dedik bunu. Peki tedvir okuyuşta kaç elif? üç elif uzatıyoruz arkadaşlar. Tahkik okuyuşta bu meddi munfasıl. Burada meddi muttasıl örnek yok. E, meddi muttasıl ve meddi munfasıllar dört elif okunur. Hadır okuyuştaysa, yani mukabele okuyuşu dediğimiz bir tık daha seri okuyuşta bu munfasıldır. Meddi munfasıllar bir elif okunur. Meddi muttasıllar iki elif okunur. Şimdilik bunları bilin yeterli arkadaşlar. Peki meddi munfasıl nasıl oluyor? O kısma tecvid dersinde gireceğiz.
La dört elif. E'budu yine elifte şiddet sıfatı var. Budu. Arkadaşlar budu yapmayalım. Büdü çok ince de yapmayalım. Budu. Ma ta'budun. Dudak ileride bitti. Ve la dört elif. En ihfa yapıyoruz. En diye kalın yapmayalım arkadaşlar. En tüm a. Bakın buradaki e, yaptığımız şeyi aynısını burada yapıyoruz. Tüm yapmıyoruz. Tüm sükun makabline bağlıdır. Tüm abidune. Ma dört elif. E'budu. Arkadaşlar bakın buradaki kalkaleyi şiddetli çıkaralım. Yani çok silik bir kalkale olmasın. Ee, daha önce de söylemiştik. Ee, İmam Cezeri Hazretleri sondaki kalkaleleri bir tık daha şiddetli yapmamızı söylüyor. Ve la dört elif ene. Arkadaşlar burada yazılışta ene yazıyor ama altında kasır diye bir şey yazıyor. Gördünüz mü şurada? Çok ufak yazılmış. Bunlara dikkat edin. Burada harfi metten elif vardır ama uzatmaz altında kasır yazdığı için. Ene. Abidumme. Arkadaşlar dümme ne yapıyoruz? Dudaklarımız hemen eski haline geliyor. Ma abettüm. Bakın burada da abettüm. Hani Sübhaneke'de ceddük yapmıştık ya. Aynı dudak talimi burada var. Abettüm. Abettüm. Dudaklarımız direkt olarak ileri gidiyor. Ve la yine dört elif. Entüm abidune ma a'bud. Yukarıda aynı ayeti yapmıştık. Lekum di dudak ileride. Lekum diye geçince geri geldi. Nukum yine ileride ve geri gelmiyor. Çünkü sonrasında vav var. Arkadaşlar dudaklarımız ötreli harflerde ileri gider. Vav da bir tık daha ileri gider. O yüzden dudaklar burada geri gelmeyecek. Burada yaygın olarak yapılan bir hata daha. Lekum dinikum deniyor arkadaşlar. Buradaki nunun harekesi ötredir. Bunu esre okumayın. Lekum dinikum demeyin sakın ha. Lekum dinukum ve kum ve. Dudaklarımız vav'da bir tık daha ileri gidecek. Yine arkadaşlar keflere de dikkat edelim. Çok dağıtmayalım. Küm olmasın. Veliyedin. Sondaki nunu da belli edelim arkadaşlar. Veliyedin Allahu Ekber'a da geçiş yaptığımızda ne yapıyorduk? Esre olduğu için veliyedinillahu ekber diye bağlıyoruz. Lafzatullah'a o şekilde geçiş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, dersimizin üçüncü bölümünde e, tecvid tahlili yapacağız. Suredeki tecvidleri beraberce tahlil edeceğiz ve bu şekilde tecvide de aşina olmuş olacağız. Kul ya e. Burada meddi munfasıl var arkadaşlar. Harfi metten sonra sebebi metten hemze gelmiş ama ayrı kelimedeler. O yüzden ya eyyühel burası meddi munfasıl oluyor arkadaşlar. Unutmayalım. Meddi munfasıl ve meddi muttasılın tanımını da çok kısa yapmış olalım. Bir harften sonra harfi metten elif gelir. Sonrasında da sebebi metten hemze gelir ise ayrı kelimelerde olurlarsa buradaki gibi meddi munfasıl, birlikte olurlarsa yani aynı kelimenin içerisinde olurlarsa meddi muttasıl diyeceğiz. Meddi muttasıl için burada bir örnek yok. Geldiğinde yine üzerinde dururuz, değiniriz. Ya eyyü derken meddi munfasıl. Eyyühe. Arkadaşlar burada teşdit bila gunne var. Yani şeddeli bir harf. Ama kelimenin aslında olan bir harf olduğu için teşdit bila gunne diyoruz. Bila gunne dememizin sebebi de tutmuyoruz. Eyyü diye tutmadığımız için bila gunnedir arkadaşlar. Eyyühel ke. Arkadaşlar burada lam-ı tarifin ızharı. Izhar-ı kameriye harflerinden kaf gelmiş. O yüzden burayı birleştiriyoruz. Yani eyyühek kafirun diye okumuyoruz. İdgam-ı şemsiye yapmıyoruz. Buradaki e, el takısını gösteriyoruz. Eyyühel ka meddi tabi kafirun. Ra hükmü ra kalın okunur. Run meddi arız üç vecihtir arkadaşlar. Tul, tevassut, kasır. Yani dört elif, üç elif ve iki veya bir elif olarak okunabilir. La a'budu meddi munfasıl. A'budu ma meddi tabi. Ta'budun meddi arız üç vecih. Ve la entüm meddi munfasıl. Entüm ihfa. Tüm a ızharı şefevi, yani dudak ızharı, mimin ızharı var burada. A meddi tabi, bidu meddi tabi, ma a'budu meddi munfasıl, budu del harfinde kalkale sıfatı var. Ve la ene meddi munfasıl, ene kasır, a meddi tabi, bidumme idgamı me'al gunne, ma bir elif uzatıyoruz, meddi tabi, abettum. Burada idgamı mütecaniseyn var. Ve la entüm meddi munfasıl, en ihfa, tüm a ızharı şefevi, bidune meddi tabi, ma E derken meddi munfasıl e'bud, del harfinde kalkale sıfatı var. Leküm di ızhar-ı şefevi, di meddi tabii, nüküm ve ızhar-ı şefevi, veliyedin meddi arız dört vecihtir arkadaşlar. Tul tevassut kasr ile okunur. Bir de kasr ile raum yapılır. Oraya girmeyeceğiz ama dört vecih olduğunu bilmiş olun. Meddi arızı söylemişken arkadaşlar şöyle kısaca aklınızda kalsın. Üstün üç, esre dört, ötre yedi vecih olarak aklınızda kalsın. Vecihleri şu anda bilmenize gerek yok ama farklı okunuşların olduğunu zihninize kaydedin. Sayılarını en azından kaydedin ve aklınızda kalsın. Evet arkadaşlar, gelelim ilahimize. Ee, Hicaz bir ilahi dedik. Güfte Niyazi Mısri, beste ise Derviş Ali Şirügani Dede. Onları da rahmetle yad etmiş olalım. Şimdi arkadaşlar re notasıyla başlıyor. Sol, la, si, do, re, garip bülbül diyarın kandedir aman aman. Ey garip bülbül diyarın kandedir aman aman. Bir haber ver Gülizarın kandedir. Bir haber ver Gülizarın kandedir. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar karar sesi la notasında bitiyor. Arkadaşlar Hicaz makamını uşşaktan ayıran özellikler bemol ve diyeslerdir. Yani yarım sesler. Ee, uşşak makamındaki gibi tam ses vermez, yarım sesle o ayrımı yapmamız gerekiyor ve Hicaz'la uşşak makamını birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Genel olarak e, okuyucu arkadaşlarımız e, ezan okurken uşşak makamı okuyorum zannediyorlar ama Hicaz makamı okuyorlar. Hemen bir örnek verelim. Önce Hicaz'a örnek verelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar bu Hicaz. Peki şimdi uşşak yapalım. Sonra da uşşak yaptığını zannedip Hicaz yapan arkadaşların okuyuşunu yapalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar bu da uşşağa örnekti. Şimdi okuyucu arkadaşlarımız Hicaz makamına nasıl kayıyorlar ona örnek vereceğim. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken arkadaşlarımız aa, bu nameyi yaparken e, Hicaz'a kayıyorlar. Aa, aa, yaparsanız Hicaz olur. Aa, buralarda gezinirsiniz, uşşak olur. O yüzden e, makama tam vakıf değilseniz bu nameyi yapmamaya çalışın. Daha sade bir okuyuş yapmaya çalışın. İçin daha iyi olacaktır. Arkadaşlar Türkiye'de genel olarak öğle ezanları uşşak makamında okunur. Yatsı ezanları ise Hicaz makamındadır. Bunların pek çok aslında hikmetleri var. Osmanlı'dan gelen bir kültürdür bize ve çok değerli bir kültürdür. Biz de bunu sürdürmeye devam ediyoruz. O yüzden yatsı ezanı okuyacağınız zaman bu ilahiyi böyle mırıldanıp sonra o makamda ezana girmeye çalışırsınız ve faydalı olacağını düşünüyorum. Yine arkadaşlar Hicaz makamını nereden aklınıza getirirsiniz? Bunu daha önce de söylemiştim herhalde. Çağrı filminin müziği var. Çoğu insan bu müziği biliyordur diye tahmin ediyorum. Bu fon müziğini aklınıza getirip Hicaz makamına da giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar Aşr-ı Şerif okurken dikkat etmemiz gereken hususlar şunlar. Ee, Aşr-ı Şerif'e başlarken sesimizin en pes e, kısmından başlarız ki ileride meyan kısmında e, sesimizin vüsatini çok daha güzel gösterebilelim ve e, manaya da uygun tabi aşırılar seçmemiz lazım bu noktada. E, bununla beraber aşr-ı şerifler arkadaşlar aynı bir kompozisyon gibidir. Bir sunumu olması lazım. E, bu sunum da şu şekilde tarif edilir. Giriş, e, giriş tonu yani karar sesi dediğimiz o tondan başlayıp sonra zaman yani zamanın e, manası yavaş yavaş yükselme. Sonra meyan yani en artık e, zirve nokta ve e, hem sesimizi hem Kur'an-ı Kerim'in manasını e, sesimizle beraber güzelleştirip e, gösterebileceğimiz meyan dediğimiz kısım. Sonra tekrar zaman yani yavaş yavaş iniş ve karar sesine gelmemiz gerekiyor. Arkadaşlar genel olarak başladığımız makamda bitirebilirsek ve aynı tonda bitirebiliyorsak bu çok profesyonel bir okuyuş olur. O yüzden bu noktaya da dikkat etmeye çalışalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'budu. Ve la ana abidun ma abedtum. Ve la entum abidun ma a'budu. Lekum dinukum veliyedin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'budu ve la ana abidun ma abedtum ve la entum ve la entum abidun ma a'budu lekum dinukum veliyedin. Lekum dinukum veliyedin. Sadakallahul azim.